Arkadaşlar, şu anda bu kediler emziriyor. Biraz dağınık. Anne kedi de burada. Şu anda evet böyle. Ve emziriyorlar. Böyle. Şimdi eğer bir yavru kediniz falan varsa evde veya bir kedi bunun gibi bir anne kedi size güvenip yavrularını buraya getirirse bir iki günlüğünü beslerseniz Whiskas Junior öneririm. Tavuklu yavru kedi, gördüğünüz gibi Junior. Whiskas güzel mamalar satıyor zaten. Dünyada da ünlü. Bu paketten alın. Bakın şu paketi. Korktular galiba paketten. Bakın şimdi geliyorlar. Bakın mama var, anladı. Kediler derin koku alıyor ya, köpekler gibi aynı. Ama köpekler biraz daha iyi. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Böyle güzel bir Whiskas. Whiskas Junior alabilirsiniz. Özellikle tavuk çok iyi olur. Çıtır çıtır. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim yani. Uzatmaya gerek yok.